Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Sütlaç tarifiyle bugün sizlerle beraberim. Hemen yapımına başlayalım. iki litre süt için iki su bardağı pirincimi tenceremin içine alıyorum. Eğer bir litre sütten yapacaksanız pirinci bir bardağa indirebilirsiniz. Pirincinizi iyice özü çıkana kadar haşlamanız gerekiyor arkadaşlar. Pirinçlerimin üzerine ben yedi bardak su ekledim. İhtiyaç halinde yeniden sıcak su ekleyebilirsiniz. Burada dikkat edeceğimiz şey pirincimizin iyice özünü bırakması, yani pirinçlerin patlayarak haşlanmış olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, sizlere bahsettiğim kıvamı bu şekilde pirinçlerin. Bakın böyle hepsi yarıldı, güzelce haşlandı, yumuşacık hale geldi. Şimdi ben başka bir tencerenin içine pirinçlerimi aldım. iki litre sütümü de pirinçlerimin üzerine karıştırarak ilave ediyorum. Çünkü pirinçleri yeni haşladığım için sıcak, o yüzden sütün kesilmemesi gerekiyor. Şöyle karıştırarak sütümü de ilave ettim. Kaynamaya bıraktım. Şimdi kaynamaya başlayan sütüm yaklaşık bir beş on dakika arası orta ateşte bu şekilde pişecek. Burada e, maksat sütle pirincin özünün birbirine iyice geçmesi. Ben sütlaç yaparken asla pirinç unu ya da nişasta kullanmıyorum. Tamamen pirincin kendi özüyle kıvam aldırıyorum. Şimdi içine şekerimi ilave ettim. Her bir litre için bir su bardağı toz şeker ekledim arkadaşlar. Ben iki litre sütten yaptığım için iki bardak şekerimi ekledim. Yaklaşık bir beş dakikada şekerlerle beraber sütlacımı kaynattım ve kıvamı gördüğünüz şekle geldi. Artık ocağımın altını kapatıyorum ve sütlaçlarımı kaselerimin içine almaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi nişasta ya da pirinç unu kullanmanıza hiç gerek yok. Sadece pirinç, şeker ve süt kullanarak harika, lezzetli sütlaç yapabilirsiniz. Kaselerime aldım. Sütlaçlarımın önce ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Daha sonra da buzdolabında muhafaza edeceğim arkadaşlar. Birazdan sizlere son halinde göstereceğim. Sütün yüzü kaymak tuttu. Şöyle kaymağını da göstereyim. Ve sütlacımın kıvamı da bu şekilde oldu. Yapabileceğiniz en pratik tatlı tariflerinden biridir arkadaşlar sütlaç. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.